Değerli yarışseverler, İdman Pisti programıyla karşınızdayız. üç Ağustos Perşembe günü Kocaeli'de start alacak atların idman pisti görüntüleriyle sizlerle birlikteyiz. Programımızın ilk konuğu bir numaralı Yüksek Kaya. Enes Bozdağ'la İstanbul İç Pistte çalıştı. altı yüzünü kırk iki buçuk, son dört yüzünü yirmi sekiz yaptı bir Ağustos'ta. üç numaralı Altar'ın oğlu Yusuf Aktaş'la çalıştı otuz Temmuz'da. Binini bir on iki, son dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. beş numaralı Fevkalade dıştaki safkandı. Bursa'da dört yüz metrelik bir sprint yaptı. Derece yirmi sekiz nokta sekiz oldu. yirmi yedi Temmuz'da çalışmıştı Erhan Akaya'yla. altı numaralı Milanas Aytek Dülger'le çalıştı bir Ağustos'ta. sekiz yüz elli beş buçuk, son dört yüzü yirmi yedi olan galobunu bir Ağustos'ta Bursa'da yaptı. bir numaralı Plus Ultra Zülfikar Dursun'la İstanbul İş Pistte çalıştı. yirmi dokuz Temmuz tarihli galobunda binini bir sıfır üç nokta altı, son dört yüzünü yirmi beş yaptı. iki numaralı Sentarus Ankara'da çalıştı Suphi Gümüş'le. sekiz yüz elli bir buçuk, son dört yüz yirmi beş nokta dokuz oldu. üç numaralı Dubai Express Mehmet Göksu'yla İzmir'de çalıştı otuz Temmuz'da. Bini bir sıfır dört, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. dört numaralı Çümli Tugay Alıcı'yla Bursa'da çalıştı yirmi yedi Temmuz'da. altı yüz otuz yedi nokta iki, son dört yüzü yirmi üç nokta dokuz oldu. altı numaralı Galyas Kendi Bahattin Akbulut'la İstanbul İç Pistte çalıştı. sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu bir Ağustos tarihli galobunda. yedi numaralı Caka Davut Sav'la bir Ağustos'ta çalıştı. altı yüz otuz dokuz, son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu.
sekiz numaralı Touch of Power Bayram Şanlı ile bin iki yüzünü bir on dokuz buçuk, binini bir sıfır beş buçuk, son dört yüzünü yirmi beş yaptı. bir numaralı Ragnar Yasin Demirkıran'la İstanbul Sentetik Pistte sprint yaptı. dört yüzü yirmi yedi, son iki yüzü on üç oldu. iki Ağustos'ta çalıştı. üç numaralı Asil Nefes arkadaydı. Asil Nefes'in sekiz yüzü elli beş nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi oldu. Fırat Arslan'la çalıştı. dört numaralı Bölük Bey iki Ağustos'ta İstanbul üç pistte Deniz Akkılıç İdaresi'nde bir kenter yaptı. beş numaralı Mezit Haber Ömer Altın'la Bursa'da çalıştı otuz Temmuz'da. sekiz yüz elli altı buçuk, son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu. altı numaralı Sarraf Şah bir Ağustos'ta Yusuf Aktaş'la çalıştı. altı yüzü kırk, son dört yüzü yirmi yedi oldu. yedi numaralı Köroğlu Birol Şengel'le iki Ağustos'ta bir kenter yaptı İstanbul İç Pistte. sekiz numaralı Gencetay bir Ağustos'ta Bayram Şanlı ile altı yüzünü kırk bir, son dört yüzünü yirmi altı yaptı. dokuz numarada Ufuk Baba Bayram Şanlı ile bir Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüz elli sekiz, son dört yüzü yirmi yedi oldu. bir numarada Warden Cliff Murat Durmuş'la İzmir'de çalıştı yirmi sekiz Temmuz'da. altı yüz otuz altı buçuk, son dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. iki numarada Siempre Sercan Özyücel'le Bursa'da otuz Temmuz'da binini bir sıfır iki nokta dört, son dört yüzünü yirmi üç buçuk yaptı. üç numarada Compiler Ankara iç pistte çalıştı Orhan Akgünül idaresinde. bir Ağustos tarihli galobunda altı yüz otuz dokuz, son dört yüzünü yirmi beş yaptı.
dört numaralı Like the Stars Mehmet Gönültaş'ta uzun bir galop yaptı otuz Temmuz'da. bin iki yüzünü bir on beş buçuk, binini bir sıfır bir buçuk, son dört yüzünü yirmi üç nokta yedi yaptı galobunda. altı numaralı Bedestan Serkan Yıldız'la Ankara'da çalıştı. bir Ağustos tarihli galobunda sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. yedi numaralı Lion Empire İstanbul İç Pistte Rasim Özkan'la çalıştı otuz bir Temmuz'da. sekiz yüzü kırk dokuz nokta üç, son dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. bir numaralı Saraliva Lontana Aytek Dülger'le Bursa'da çalıştı bir Ağustos'ta. sekiz yüzü kırk dokuz nokta altı, son dört yüzü yirmi dört oldu. beş numaralı Arakaska görüntüde Yunus Yalvan'la İstanbul İç Pistte çalıştı bu safkan bir Ağustos'ta. sekiz yüzü kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi üç nokta sekiz oldu. bir numaralı Ada Kızı İzmir'de çalıştı Halil Gün'le. otuz Temmuz tarihli galobunda sekiz yüz elli iki, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. Görüntüde üç numaralı Kübra Hanım var. İç pistte Ankara'da çalıştı bu safkan İsmet Akkılıç idaresinde. otuz Temmuz tarihli galobunda altı yüz otuz sekiz nokta altı, son dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. dört numaralı Scarlett'in Ramazan Bayram'la sekiz yüz elli nokta iki, son dört yüz yirmi dört nokta dört olan galobunu izliyorsunuz. Galobunu Ankara'da yaptı bir Ağustos'ta. beş numaralı Çilkeleş öndeki safkandı. İlhami Göçer'le Ankara İç Pistte çalıştı otuz Temmuz'da. sekiz yüz elli, son dört yüzü yirmi dört nokta altı oldu. altı numaralı Miss Defne Hasan Yıldırım'la Ankara'da çalıştı bir Ağustos'ta. altı yüz otuz dokuz nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. bir numaralı Adapınar geride, Zeytintay önde. Adapınar Fatih Akbulut'ta Bursa'da binini bir on üç nokta iki, son dört yüzünü otuz yaptı. iki numaralı Bal Perisi İsmail Dinar'la Bursa'da çalıştı otuz Temmuz'da. sekiz yüz elli beş nokta sekiz, son dört yüzü yirmi yedi nokta yedi oldu.
dört numaralı Can Sunay içte, Fıstıkcan dışta. Doğukan Karanfil'le çalıştı Can Sunay. altı yüz kırk iki nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz oldu. beş numarada Çatalpınar'ı. Öndeki safkan Calibetay ise geride. Bursa'da çalıştı Salih Ayçiçek'le altı yüz kırk üç nokta sekiz son dört yüzü yirmi sekiz nokta dokuz oldu. sekiz numaralı Kaya Hayat öndeki safkan Yusuf Aktaş da çalıştı otuz Temmuz'da. Bini bir on iki son dört yüzü yirmi altı nokta altı oldu. on numaralı Madison Bursa'da çalıştı Ergün Özkan'la. altı yüz kırk bir nokta iki son dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu bir Ağustos'ta. on iki numaralı Miss Tekin Bursa'da çalıştı. Miss Tekin içte, jokeyi beyaz kasklı olan tay. Binini bir on nokta altı son dört yüzünü yirmi dokuz yaptı. on üç numaralı Nevada Bursa'da çalıştı Oğuz Eren'le. Bini bir on son dört yüzü yirmi altı nokta yedi oldu. yirmi üç Temmuz'daydı idmanı. Kocaeli İdman Pisti programının son konuğu on dört numarada Zeytintay. Zeytintay önde, Adapınar geride. on dört numarada Zeytintay Ergün Özkan'la Bursa'da çalışmıştı. Bini bir on iki buçuk son dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu yirmi üç Temmuz'da. Değerli yarışseverler, Kocaeli İdman Pisti programı burada son buluyor. Hepinize bol şanslar diliyoruz.